Neden Covid olmamaya çalışmak gerektiğini, neden önlemlere hala dört elle sarılmamız gerektiğini müthiş anlattınız. Bana çok geçti. Yani zaten bildiğim bilgiler ama anlatma biçiminiz, formüle etme biçiminiz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Fatma Hanım diyor ki ben de Covid oldum. Geçmiş olsun. 1,5 yıl oldu. Check-up yaptırdım. Bir şeyim yok çok şükür ama illa olacak diye bir şey var mı diyor. Yani Fatma Hanım 1,5 sene önce Covid'i geçirmiş. Şimdi ne kadar, nereye bakılacak, hangi tetkikler yapılacak, ne kadar zaman tehlike geçmedi gibi algılayacağız. Nedir ölçü?
Evet hocam, güzel soru. Doktor hiçbir zaman uyarmalıdır ama doktor korku salmamalıdır.
Evet.
Yani biz bu hastanın psikolojisini ömür boyu bozmamamız lazım.
Evet.
Yani sana her an bir şey olabilir ifadesi yok. Burada şöyledir.
Tabii ki.
Eğer yaklaşık bir 6 ay fazla bir sıkıntımız yoksa, ekstra bir sıkıntımız, bu işle ilgili ciddi bir sıkıntımız olmayacak inancındayız. İnancındayız diyorum. Bakın.
Evet.
Çünkü başka ne sıkıntılar yapabileceği tıp ilerlediği için göreceğimiz şeyler.
Hı hı.
Tıp daha çok yapılmış işler hakkında konuşur. Yapılacak işler hakkında işte o clinical sense dediğimiz bazı insanlar konuşur. Bu nedenle benim önerim 6 ay boyunca bir sıkıntısı yoksa normal koruma önlemleri. Yani bir insan nasıl sağlıklı yaşarsa o şekilde yaşaması. İşte yürümesidir, içmesidir, yemek yemesidir gibi. Ben kalp ve damar sistemiyle ilgili daha çok konuşuyorum.
Evet.
O şekilde davranmasına gerek var. Bir de check-up dediğimiz şey %100 yarını garanti eden bir sistem değildir.
Ya.
İnsanoğlunun vücudu öyle matematiksel işlemez. Yani sizin bugün bir yaptığınız check-up'ta damarlarınız temizse bu tamam 6 ay boyunca çok fazla bu damarlardan bir sıkıntı olmayacaksınız demektir.
Hı hı. Hı hı.
Ama 6. aydan 2 gün sonra olabilirsiniz.
Hı
Bir bunun tek istisnası kalptir.
hı.
Kalbin check-up'ı tamamen o anın resmidir. Bir süreç değildir.
Hı.
Yani yarını garanti etmez. Bak diğer organlar, karaciğerinize check-up yaptırın, 6 ay bir sene kafanız rahat olsun.
Aa. Hı.
Bağırsaklarınıza baktırın öyle, gözünüze baktırın öyle ama kalp öyle değildir. Kalp de diğer organlarda olmayan ani ölüm diye bir tablo vardır ve bunun nedeni belli olmaz. Mesela ritim birden bozulur, hasta ciddi bir şekilde sıkıntıya girer.
Hı.
Bugün yaptırdığınız kalp check-up'ı normalse yine kalbinize iyi gözünüz gibi bakmanız gerekir. Çünkü kalbin check-up'ı sizi garanti etmez. Diğer organlarınki belirli bir süre garanti eder.
Hı.
Covid geçirdiniz. Bir şikayetiniz yok. 6 ay boyunca da bir sıkıntınız olmadıysa Covid artık bir köşeye koyabilirsiniz. Ama diğer işlere devam edeceksiniz. Ama şu anda Covid tam bitmediği için yine Covid önlemlerine devam edeceksiniz.